inanıyoruz.
Peki. Yavuz Bey, süremiz azaldı. Size veda ettikten sonra bugün Cumhuriyet Gazetesi'ndeki manşete imzasını atan gazeteci Selda Güneysu'yla konuşacağız. Ama anlayışınıza sığınarak çok rica etsem şu birkaç soruya çok kısa yanıt almam mümkün olabilir mi acaba sizden?
Buyurun efendim.
Bir, Ali Erbaş'a önce sahip çıkıp fakat sonra laiklik vurgusu yapan Bahçeli, bu tavır değişikliğini bir şekilde yorumlayabiliyor musunuz?
Buyurun.
Neye bağlıyorsunuz?
Vallahi pek yorum şöyle, ben Devlet Bey'i bu anlamda, bu açıklamalarında çok sağlıklı değerlendirme imkanına sahip değilim. Yani ne söylersem acaba isabet ettirebilirim de çok şanslı bir insan değilim. Yani Devlet Bey'in bir sözüyle neyi kastettiğini, kimi kastettiğini, murad ettiği şeyin ne olduğunu anlayabilmek imkanını ben çok uzun zaman önce yitirdim. Ama şunun bilinmesi lazım. Türkiye'de belki konuşulacaksa Ali Erbaş'tan çok konuşulması gereken şey, belki mukaddesatçılarımızın, bizim hepimizin yani konuşması gereken şey şu: değerler siyasetiyle iktidara gelenlerin bu kadar zamandır iktidarda kaldıkları süreç içerisinde bu hizmet etmeye karar verdikleri bu değerlere hürmet arttı mı, azaldı mı? Dindarlık artık saygın mı, yara aldı mı? Efendim, dindarlık adına hassasiyet gösteren kadrolar eskiden taşıdıkları hassasiyetleri taşıyabiliyorlar mı? Artık o hassasiyetleri yitirdiler mi? Yolun başında Fırat'ın kenarındaki kurdun kuzunun hesabını yapanlar, hazine bu kadar israf edilirken, lükse şatafata memleket teslim edilirken Fırat'ın kenarındaki kurdu kuzuyu hatırlayabilir bir muhasebe yapabiliyorlar mı? Efendim, laiklik vurgusunu falan yapıyorlardı. Dindarlarımızın güya en büyüğü olduğunu takdim ettikleri, yıllarca anlattıkları, cemaat dedikleri, sonra hoca efendi diye arz endam eden birini takdim ettikleri yıllardan sonra başımıza gelenleri gördükten sonra laiklikle ilgili kafalarında doğru muhasebe etme imkanı bulabildiler mi mesela? Yani bütün bunların doğru muhasebe edilmesi lazım. Yani Yargıtay'ın açılışında dua ediyorsunuz mesela. Ben duanın edilmesine karşı çıkmıyorum. Gökmen Bey, dua edilebilir. Ama duayı bütün milletin amin diyeceği şekilde edeceksiniz. Öyle bir dua edeceksiniz ki muhalefet falan herkes amin diyecek. Şöyle dua edeceksiniz efendim. Orada uzaktan yakından Yargıtay'ın binasının açılışına gelenlerin derdine derman ol ya Rabbi demeyeceksiniz. Diyeceksiniz ki Allah'ın binasını açtığımız bu yerde devlet başkanı da buradadır. Burada karar verecek olan hakimlere senden gayrı kimseden korkmamaya, hakkın hukukunun hatırını her şeyin üstünde tutarken devlet başkanı da dahil hiç kimseden korkmayacak cesaret ver ya Rabbi diyeceksin, amin diyeceğiz. Yani size bu ettiğiniz duayı hangi merkeze oturtarak ettiğinizi soruyoruz biz. Siz itiraz etmeniz lazım. İmam-ı Azam Ebu Hanife talimatla fetva vermedi diye şehit edilmiştir. Yani bizim mezhep imamımızdır biliyorsunuz, Ehl-i Sünnet çizgisinin mezhep imamıdır. Talimatla fetva istendi diye Talimatla istenen fetvayı vermedi diye şehit edilmiş adamın makamına oturuyor Ali Erbaş. O makamda hassasiyet göstereceğiniz şey şudur. Devletin otoritesine değil, hakikate rağm olacak kararlar diyeceksiniz. Devletten, makam mansıp rüyası görmekten, paradan, puldan, şöhretten etkilenmesinler. Sadece hakikatin hatırını âli tutsunlar. Bunlara öyle kararlar almak diye dua edeceksiniz. Biz de amin diyeceğiz. Duayı bütün milletin amin diyeceği şekilde yapacaksınız. Dolayısıyla bizim şimdi burada bütün bu iktidar döneminde aslında bir cümle gördüğümüz şey şudur. Bize her şeyin orijinali lazım Gökmen Bey. Aslı lazım. Hasbi ve kalbi olanı lazım. Yani imitasyona razı değiliz. Efendim mış gibi yapılmasına razı değiliz. Her şeyin orijinali lazım bize. Yani dindarlığın nimetleri lazım bana. Sen dindar bir adam olabilirsin. Dindarlığın devlet yönetiminde kıldığın namazda değil, devletin malını mülkünü koruma sorumluluğuyla buluşuyorsa ben ona hürmet edebilirim. Yani bunu sormak zorunda insanlar kendisine. Efendim haram helal hassasiyeti taşıyorsanız, kamu kaynaklarını ihalelerle kuralsızca başkalarına veriyorsanız dindarlığınızın nimetini milletinize yaşatamıyorsunuz demektir. Yani mülakat adaletsizliğinde aklınıza gelmiyorsa dindarlık, devletin kaynaklarını israf ederken aklınıza gelmiyorsa dindarlık, efendim kamu kaynaklarını etrafınızdaki 5-6 insana böyle limitsiz kullandırırken aklınıza gelmiyorsa dindarlığınız. Efendim sizden olsun olmasın, partinize oy versin vermesin, herkesi kendi milletiniz ve kendi hizmet etme sorumluluğunuzun içinde görmenize sebep olmuyorsa dindarlığınız, bizim bu sizin dindarlığınızdan ne faydamız var?
Peki.
Yahut milliyetçilik için aynı şeyleri söylüyorum. Yani sizin milliyetçiliğiniz sadece millete bağırmak ve parmak sallamaktan ibaret hale gelmişse, memlekette milliyetçiliğinizin sorumluluğu memleketi ayağa kaldıramıyorsa, işsizliği azaltamıyorsa, orman yangınlarımızı durduramıyorsa, ne bileyim efendim kirlenen ırmaklarımızdaki kirlenmeyi engelleyemiyorsa, hava kirliliğinin sorumluluğunu duymuyorsa, efendim gençlerimizin işsizliğinden utanmıyorsa, kadınlarımızın şiddete muhatap olup ölmelerinden mahcup olmuyorsa, bu milliyetçiliği sadece sizin gibi düşünmeyenlere kızmaktan ibaret zannediyorsanız biz bu milliyetçiliğin zarfını niçin konuşacağız? O yüzden bu işte ne Ali Erbaş, ne müstakil olarak mukaddesatçılık, ne dindarlık, bütün bunlar böyle tek tek öznelerle konuşulmaz. Bunların sonuçlarını görmek zorundadır milletimiz. Ben bu 20 yılın böyle muhasebe edilmesi gerektiğine inananlardanım.
Peki.
Yani hassasiyet gösteren arkadaşlarımız vardır. AK Parti'nin kuruluş zamanlarında hangi hassasiyetlerle millete söz verildiğini hatırlayanlar vardır. Lütfen muhasebe etsinler. Tayyip Bey'e ben zaman zaman hatırlatıyorum. Lütfen yolun başında milletinize ne dediğinizi hatırlayın.
Yolun başında parmağınızdaki yüzüğü gösterirken taşıdığınız hassasiyeti yahut milletin kalbine dokunmak için gösterdiğiniz hassasiyeti lütfen hatırlayın.
Peki.
Lütfen Beytülmal'ı hatırlayın. Lütfen. Bütün bunları niye hatırlatıyoruz? Çünkü siz artık bizim keyfi uygulamalarınızla saray gibi davranıyorsunuz demeye çalıştığımız eleştirilerimize sadece şöyle cevap veriyorsunuz. Efendim oranın adı saray değil külliye. Yani bundan ibaret bir cevap Türk toplumuna vaat ettiklerinizi karşılamaz. Yani bizim saray keyfiliği diye itirazlarımıza külliye diye cevap verecekseniz merhamet lazım size, adalet lazım size, hikmet lazım size, efendim şuur lazım size. Efendim memleketinizi her bir ferdini canınızdan aziz bilme duygusu lazım size. Bütün bunlar yoksa sadece bizim itirazlarımıza, yönetimdeki keyfiliğinize, itirazımıza kelimeyle cevap vermiş olursunuz. O yüzden ben Ali Erbaş Bey dahil, Diyanet İşleri Başkanı'nın son dönemde daha çok görünür hale gelen ve aslında birleştirmesi gerekirken ayrıştıran siyasal dilini muhteva kaybı gibi görüyorum.
Peki.
Ben muhteva kaybı gibi görüyorum. Muhteva böyle bir şey, bu muhteva kaybı bu toprakları çoraklaştırır. Bize merhametten bahsedecek olan, bize tasarruftan bahsedecek olanlar önce dönüp devletin başına diyecekler ki israf ediyor. Cuma hutbelerine gidiyoruz. Cuma hutbelerinde can kulağıyla dinliyorum ben. Efendim israf etmeyin düğünlerinizde, şatafata kaçmayın. Aile kurarken çocuklarınız, tabii bunlar kıymetli nasihatlar. Ama bu nasihatlerden birkaç tanesini döneceksiniz hükümete, diyeceksiniz ki bu bindiğiniz arabalara, kullandığınız makam arabalarına, oturduğunuz binalara, israf ettiğiniz kamu kaynaklarına dikkat edin. Bunlar ateştir diyeceksiniz. Onu dediğiniz zaman itibar bulacaksınız. Devletin yöneticilerine hatırlatmadığınız hakikati zaten canı boğazına gelmiş fakirlikle boğuşan milletinize tasarruftan bahsederseniz saygınlığınıza halel gelir. Döneceksiniz, kamu kaynaklarını israf edenlere söyleyeceksiniz.
Peki.
Çünkü Allah'ın en çok sevdiği iş hakikat, devlet başkanlarına hatırlatılan hakikattir. Devlet başkanlarına hakikati hatırlatan alimler itibarlıdır. Gariban millete dönüp ikide bir fedakarlıktan bahsetmek yerine bu milleti bu hale getiren savrulmaya itiraz edeceksiniz. Onlara itiraz ettiğiniz zaman ettiğiniz duaya da amin deriz. İkazlarınızın arkasında size de saygı duyarız. Ama siz lehinde hizalandığınız siyasal iklim lehine millete parmak sallayan bir parti dili gibi konuşamazsınız. Bu konuşmaları yapmak size, makamınıza, müberra dinimize hürmetsizlik olarak döner.
Peki.
Dolayısıyla bunu ne dinimize ne devletin kurumlarına yapmaya hiç kimsenin hakkı yoktur.
<clears throat> Peki.
Yolumuzu, mecramızı, Gökmen Bey son sözüm, yolumuzu, mecramızı kalbimizde bulacağız. Ama akıla da ihtiyacımız var. Yani sadece kalp bize yetmez. İşlerimizi yapmak için başımıza yeteri kadar bela geldi. Bu milleti ayağa kaldırmak için milleti ayağa kaldıracak eğitimi de düzgün, müktesebatı da olan, kariyeri de bu işlere münasip bir dünya evladı var bu milletin. Bürokraside de var, akademide de var, siyasette de var. Var.
Var olan evlatlarını millet hizmetiyle buluşturmaktan ibaret bir siyasi irade taşıyoruz. Kavga etmeye çalışmıyoruz. Siyasi kin ve garez kadrosu değiliz. AK Parti'nin de düşmanı değiliz.
Peki.
Rakipleriyiz. Memleketi daha iyi yöneteceğiz iddiasındayız ve göstereceğiz inşallah.
Evet, İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Yavuz Ağıralioğlu. Çok teşekkür ediyorum Yavuz Bey katıldığınız için.
Çok teşekkür ediyorum. Kusura bakmayın lütfen.
Estağfurullah.
Hayırlı akşamlar diliyorum.
Yani konuşma iştahı yüksek olan siyasetçilerdendir Yavuz Bey. Ben de epey peki diyerek şey yapabildim. Ama hakikaten yani hitabet yeteneği de çok belirgindir. Yani çok peşi sıra doğaçlama konuşma yeteneği. İYİ Parti'nin bir anlamda görüşlerini de almış olduk. Şimdi hemen şu ana kadar konuştuklarımızla ilgili
Yalnız bir şey var Gökmen.
Berhan Şimşek'in çok kısa yorumunu alacağım.
Hı hı.
Fikret Bila'nın çok kısa yorumunu alacağım. Bense o esnada Sedat Peker'in tweetlerine